Bu haber bakın bizi nerelere götürecek. Neler olacak neler. Genç kızların kanını emen esrarengiz dev. Yahudilere göre İstanbul'a gelmiş ve bir apartmana yerleşmiş. Bir okuyalım bakalım neymiş. Meçhul dev İstanbul'a geldi. Bakın burada meçhul devi size şöyle göstereyim. Böyle çizilmiş. Gördüğünüz gibi kadınları ağına düşürüyor. Bu meçhul dev İstanbul'da da bir apartmana yerleşmiş, orada yaşıyor diye bir iddia var. Almanya'nın Düsseldorf şehrinde birçok kızların kanını emmek suretiyle öldüren hortlağa ait kanlı haberleri ajanslar vermektedir. Hatta son gelen telgraflar bunun yeniden bir kızın daha kanını emerek öldürdüğünü ve bununla öldürdüklerinin adedinin on dokuza bali olduğunu bildiriyorlar. Bu hortlak, bakın hortlak aklınızda tutun, tamam mı? En ziyade on üç ile on yedi yaşlarındaki kızlara musallattır. Siyah saçlı kızlara dokunmuyor, daha ziyade sarı ve beyaza yakın saçlı kızları tercih ediyormuş. Vampir hortlak kanını emerek öldürdüğü kızları gömüyor, sonra polise bir mektup gönderiyor. Öldürdüğü kızı gömdüğü yeri bildiriyor. Son günlerde şehrimizin bilhassa Musevilerle meskun, Kuledibi, Şişhane tarafındaki Museviler ve bilhassa kadın ve çocuklar arasında bu hortlak hakkında esrarengiz bir haber dolaşıyor. Bazı Musevi kadın ve çocukları birbirine korkarak anlatıyorlar ki vampir Berlin'e ve oradan da İstanbul'a gelmiş. Hatta Tokatlıyan Oteli'nde oturuyormuş. Hortlak denilen şey göze görünmediği için Musevi bazı kimseler buna ihtimal veriyorlar. Mesele haddi zatında gülünç ve inanılmayacak bir şey olmakla beraber bu dedikoduları polis müdürü Şerif Bey'e sorduk. Şimdi haberi dinlediniz. Hortlak geliyor. Düsseldorf'ta vampirlik yapan bir hortlak haberi var. Museviler arasında da böyle bir panik oluyor. Bunu da gidip polis müdürüne soruyorlar abi. Polis müdürü de diyor ki evet işittim. Ne gelen var ne giden, sadece evham. Bu da tıpkı Üsküdar'daki birçok cesetler çıktığı kadınlar arasında şayi olan masala benziyor. Polis müdürümüz bu konuya inanmıyor, itibar etmiyor. Çünkü işin içinde Almanya'da Düsseldorf'taki bir hortlaktan, bir vampirden bahsediyoruz. Ama arkadaşlar bu hortlağı da araştırdım. Peter Kürten, Düsseldorf vampiri denen insan bu. Korkunç bir adam. Ya çok kötü bir ailede büyüyor. Alkolik bir baba, aile içi şiddet, çok fazla kardeş falan filan. Çocuk yaşlarda cinayet işlemeye başlıyor. Çeşitli suçlara karışıyor. Ve gerçekten de ya kadınları öldürüyor. Siyah saçları bulaşmıyor diye bir şey yok. Bununla alakalı bir kitap buldum. Onu buraya koymayacağım.
Ve içindeki yani fotoğrafları gördüm ve kapattım. Gerçekten öldürdüklerinin kanını içiyor. Cinsel bir arzuyla çoğunlukla yapıyor bunu. Bir süre duruluyor gibi oluyor. Sonra bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında, yani tam bu bizim Aralık üçüncü hafta baktığımız dönemlerde seri halde cinayetlere başlıyor. Haberlerde söylendiği gibi gerçekten polise öldürdüğü insanların yerlerini bildiriyor. Alman polisi dokuz yüz bin şüpheli üzerinde duruyor. Acayip bir operasyon yapıyorlar bu adamı bulabilmek için. dokuz tane cinayeti var. otuz birden fazla da teşebbüsü var. Acaba adam İstanbul'a geldi mi gerçekten? Hani bir Aralık. Çünkü bin dokuz yüz otuzda bu adam yakalanıyor. Yakalanma hikayesi de şöyle. Eşi var bunun. Adam cinayetleri işledikten sonra bir pişmanlık, bir üzüntü, böyle bir empati yapmaya başlıyor. Bu kanlarını içme falan mevzu da oradan çıkıyor yani adamda. Almanlar şöyle düşünüyor. Bu birkaç kişi olmalı. Tek kişi olduğuna ihtimal vermiyorlar bunu. Bir şekilde bunun tek bir adam olduğu anlaşıldıktan sonra karısına diyor ki ya kardeşim bak benim başıma para koydular yakalanmam için. Gel beni ihbar et. Bütün her şeyi anlattıktan sonra eşine. En azından parayı da sen alırsın. Aynen öyle yapıyorlar. Eşi ihbar ediyor. Polisle işbirliği yapıyormuş gibi yapıyor. Ondan sonra da adamı hop tutuyorlar, götürüyorlar. Daha sonra da idama mahkum oluyor, gidiyor. Şu haberdeki bizim polis müdürünün ya bu ne lan sadece evham, Allah'ın hortlağı gibi yaklaştığı kişi aynı zamanda da Fritz Lang'ın M isimli bir filmi var. Çok meşhur bir filmdir sinema tarihinde. Bu filme ilham kaynağı olan insan kendisi. Bu İstanbul'a Museviler arasında korku salan dev vampir işte bu kimse.